Tuğba'nın aldığı 1 TL'lik kalemlerin sayısı Esma'nın aldığı 1 TL'lik kalemlerin sayısının 2 katıdır demiş sorumuz. O zaman Esma x tane 1 TL'lik kalem alsın. Tuğba 2x tane 1 TL'lik kalem almış olacaktır. Şimdi Esma'nın aldığı 3 TL'lik kalemlerin sayısı Tuğba'nın aldığı 3 TL'lik kalemlerin sayısının 4 katıdır demektir sorumuz. Tuğba burada y tane 3 TL'lik kalem alsın. O zaman Esma 4y tane 3 TL'lik kalem alacaktır diyebiliyoruz. Esma kalemlere 40 TL ödemiş. 1 TL'lik kalemlerden x çarpı 1 TL'lik bir ödeme gelir. Yine Esma 3 TL'lik kalemlerden 4y kadar aldığından dolayı 3 çarpı 4y 3 TL'lik kalemlere ödediği miktardır. O da 12y olacak. Bunları topladığımız zaman 40 TL yapacaktır diyebiliyoruz. Şimdi Tuğba en az kaç TL ödemiştir diye sormakta. Esma'nın ödediği bu. Tuğba'nın ödediğine baktığımız zaman da Tuğba da 2x artı 3y kadar para ödemiş olacak. Bunun en az olmasını sağlamak için y'ye en az vermemiz gerekiyor. Çünkü y'nin önündeki katsayı en büyük. Burada y'ye 3 verdiğimiz, x'e de 4 verdiğimiz zaman istenilen durum ortaya çıkacaktır. Y'ye 3 verdim, x'e de 4 verdim. 2 çarpı 4'ten 8 artı 3 çarpı 3'ten 9. Bunları topladığımız zaman Tuğba en az 17 TL ödemiştir diyebiliyoruz. Doğru cevabımız D şıkkında. Birinci şeklimizde bir tane çemberimiz var. İkinci şeklimizde 1 artı 6 tane. Üçüncü şeklimizde 1 artı 6 artı 12 tane çemberimiz. Dördüncü şeklimize bakarsam 1 artı 6 artı 12 artı 18 çemberimiz olacaktır. Beşinci şeklimize baktık. 1 artı 6 artı 12 artı 18 artı bir de 6 ekliyorum 18'e 24 şeklimiz olacaktır. Böyle devam ederek giden bir örüntüye sahibiz. Şimdi burada toplamların son terimleriyle alakalı bir bağlantı bulmaya çalışalım. Burada ikinci şeklimizde bir tane 6. Üçüncü şeklimizin son terimi 2 tane 6. Dördüncü şeklimizin son terimi 3 tane 6. İşte beşinci şeklimizin son terimi 4 tane 6 olacak. Şimdi sorumuz bize 20. elemanda yani 20. şekilde toplam kaç çember vardı diyor. O zaman x 20'ye geldiğimiz zaman işte 1 artı 6 artı diye burada da devam edeceğiz. En son terimimiz ne olacaktır o zaman? Şimdi dikkat edersem x5'te 1 eksiği kadar, yani 4 tane 6. X4 de 4'ün 1 eksiği kadar, yani 3 tane artı. Üçüncü şeklimizde 3'ün 1 eksiği 2 tane 6 olduğunu gördüğümüz için 20. şeklimize baktığımız zaman 20'nin 1 eksiği 19 çarpı 6 bulunacaktır. Böylelikle biz 1 artı 6 artı 12 artı işte 18 ve devam ediyorum. 19 çarpı 6'ya kadar bu toplamı bulacağız. Şimdi bir burada dursun. Şunların hepsinde 6 çarpanı olduğundan dolayı 6 parantezine alıyorum. 1 artı 2 artı 3 artı devam ettim. Buradan da 6'yı en son aldığım zaman 19 kalacaktır. Burası ne demek? 1'den 19'a kadar toplam demek. O da şu ilk baştakileri yazdım. 1'den 19'a kadar toplamımızda 19 çarpı 20 bölü 2 olacaktır diyebiliyoruz. Sadeleştirdik. 10, 190 çarpı 6 artı 1 dediğimiz zaman 1441 geldiğini görmüş olacağız. Yani 20. elemanda x20'de 1441 adet çember bulunmaktadır diyebiliriz. Böylelikle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bir organize sanayi bölgesinde A1 ve A2 olmak üzere iki tip imalathane bulunmakta. Bu sanayi bölgesinin 15 günlük su ihtiyacını karşılayabilecek büyüklükte bir su deposu bulunmakta ve tamamı suyla dolu olarak bekletilmekte. İmalathaneler ve kullandıkları su miktarları ile ilgili şunlar bilinmekteymiş. Şimdi A1 ve A2 tipi imalathanelere bakalım. A1 tipinde 8, A2 tipinde 4 tane imalathane bulunmaktaymış. Burada adet sayılarını görmüş olalım. A1 tipindeki imalathaneler günlük eşit miktarda su tüketmekte ve bu imalathaneler su tüketimi sanayi bölgesindeki günlük toplam su tüketiminin %60'ını oluşturmaktaymış. Mesela %60 denildiğine göre günlük tüm imalathanelerin su tüketim miktarı 100 birim olsun. 100 birimden 60 birimi A1'deki imalathaneler tüketmekte. O zaman 40'ını da A2'deki imalathaneler tüketmekte diyebiliriz. A1 tipindeki imalathaneler günlük eşit miktarda su tüketmekteymiş. A2 tipindeki imalathanelerde günlük yine eşit miktarda su tüketmekteymiş. A1 tipindeki bir imalathanenin günlük su tüketimini bulmak için 60'ı 8'e bölmem gerekiyor. Bir imalathanenin günlük su tüketimi için 60 bölü 8 yani 7,5 birimdir diyebilirim. A2 tipi imalathanenin 40 bölü 4'ten 10 birimlik su tükettiğini günlük söyleyebilirim. Sanayi bölgesinde A1 tipinde 4 adet, A2 tipinde 1 adet imalathanede üretim durmuş. Şimdi A1 tipinde 8 tane vardı. 4 tanesinde üretimi durdurduk. Kaç tane kaldı? 4 tane kaldı. 4 tane imalathane, her biri günlük 7,5 birimden 4 çarpı 7,5 birim kadar su tüketmekte. Artı A2 tipindeki imalathanelerden 4 tane vardı. Bir tanesinde üretimi durdurdum. 3 tane kaldı. Bunların her biri de günlük 10 birim su tüketmekteydi. 3 çarpı 10'dan toplamda günlük 30 birim su tüketilmekte. Bunları topladığım zaman A1 ve A2 imalathanesindeki günlük toplamda su tüketimini görmüş olurum. Bunun da 60 birim olduğunu söyleyebilirim. Şimdi böyle bir dönemde bir su kesintisi olursa depodaki su geri kalan imalathanelere kaç gün yetebilir diye sormakta sorumuz. Şimdi hiçbir imalathanenin üretimi, imalatı durmadığı durumda 100 birimlik su tüketiyorduk ve buradaki su deposu günlük 100 birimlik su tüketimini 15 gün boyunca karşılayabilecek kapasiteydi. Böyle bir orantı kurarsak bunların tüketimi, yani A1 ve A2 imalathanelerin tüketimi 100 birimken depo 15 gün boyunca bunlara su sağlayabiliyorsa tüketim 60'a düştüğü zaman, burada 60'ı bulmuştuk. Tüketim 60'a düştüğü zaman depodaki su miktarı ne kadar bu imalathanelere yeter diye bir ne yapalım? Orantı kuralım. Peki bu orantının ters orantı olduğunu görmemiz lazım. Çünkü günlük su tüketimi düştüğü zaman bu imalathanelere verilecek su daha fazla gün verilebilir. Ondan dolayı tüketim düşüyor, verilebilecek su miktarı ya da bunların suyu alacağı gün sayısı daha da artıyor. Peki ters orantıyı şöyle çarparak bulabiliriz. 100 çarpı 15 eşittir 60 çarpı soru işareti, her tarafı 60'a böldüğümüz zaman soru işaretinin buradan 25 geldiğini görmüş oluyoruz. Böyle bir durumda imalathanelere 25 gün boyunca su yeterli olacakmış. Depodaki su 25 gün boyunca bu imalathanelere yetecekmiş diyebiliriz. Doğru cevabımız C şıkkında.
Şekildeki 7 çembere pozitif tam sayılar aşağıdaki koşullara göre yerleştirilecek. Mavi çizgilerle birleşen her 3 çemberdeki sayının toplamı birbirine eşitmiş. Mesela 6 artı 2 artı x 8 artı x yapıyor. O zaman yine şu 3 çemberin içerisindeki sayıları topladığım zaman 8 artı x yapacak. Demek ki buraya x gelecek. Yine mavi çizgilerle birleşen bu 3 çemberin içerisindeki sayıların toplamı da 8 artı x yapacak. Demek ki buraya da 6 gelecektir. Yine bakıyorum şu mavi çizgilerle birleşen 3 tane çemberin içerisindeki sayıları topladığım zaman 8 artı x oldu diyebildik. Kırmızı çizgilerle birbirine bağlantılı olan her 3 çemberdeki sayının çarpımı birbirine eşitmiş. 6 çarpı 1 çarpı 6 36 yapacak. Yine x çarpı x çarpı buradaki sayının çarpımı da 36 yapmalı. Demek ki bu çemberin içerisine biz 36 bölü x çarpı x yani x kare yazmalıyız ki x çarpı x çarpı 36 bölü x kare dediğimiz zaman 36 sayısını elde edebilelim. Şimdi 36 bölü x karenin bir pozitif tam sayı olmasını bekleyeceğim. Çünkü sorumuzda bize çemberlerin içerisine pozitif tam sayılar yerleştiriliyor demekti. 36 bölü x kare için. Şimdi x yerine neler yazabilirim? 36'yı tam bölecek şekilde 1 yazabilirim. 2 yazabilirim. 36 bölü 2'nin karesi 36 bölü 4 tam sayıdır. Yine 3 yazabilirim. 36 bölü 9 tam sayı olacak. 4 yazarsam olmaz. 5 yazarsam olmaz. Bir de 6 yazabilirim. 36 bölü 36 1 yapacaktır. X yerine yazabileceğim sayılar bu kadardır. Bunları toplamamızı istiyor sorumuz. Bunları topladığımız zaman da 12'nin geldiğini göreceğiz. Doğru cevabımız E şıkkında. A ünitesindeki her bir işçiye 3 ayda 750 TL veriliyor. O zaman 3'ü 4 ile çarptığım zaman 12 ay yapacaktır. 750'yi 4 ile çarptığım zaman da 3000 TL yapacaktır. A ünitesindeki bir işçiye yılda 3000 TL ek ücret veriliyor. B ünitesindeki her bir işçiye 4 ayda bir 800 TL ek ücret ödenmekteymiş. O zaman 4'ü ben 3 ile çarptığım zaman 12 ayda B ünitesindeki bir işçiye 3 çarpı 800 2400 TL para verilecektir diyebiliriz. Şimdi A ünitesinde X tane işçi bulunsun. Bir yılda bu işçilere 3000 X kadar toplamda ek ücret verilecektir. Şimdi B ünitesinde de toplamda fabrikada 180 işçi bulunduğu için 180 eksi X tane işçi vardır diyelim. Ve buradakilere de yılda toplamda 2400 çarpı 180 eksi X TL verilecektir diyebiliriz. Şimdi sorumuzda Bu miktarların birbirine eşit olduğu söylenmiş. O zaman bunları getirip birbirine eşitliyorum. 3000 x eşittir 2400 çarpı 180 eksi x diyeceğiz. Şurada sıfırları attık. Daha sonra 4'e değil 6'ya bölelim. 4 olsun. Bunu da 6'ya bölelim. 5 olsun. 5x eşittir 4'ü de şöyle çarparak yazıyorum. 720 eksi 4x olacak. 4x'i bu tarafa attık. 9x eşittir 720 ise x'in buradan 80 geldiğini görmüş olacağım. Şimdi sorumuz bize fabrikada A ünitesinde toplam kaç işçi çalışmaktadır diye sorduğundan ve biz A ünitesinde x tane işçi bulunsun diye başladığımızdan dolayı doğru cevabımız 80 olacaktır. O da C şıkkında. Bir gitar kursunda öğrencilere yukarıdaki gibi 6 notadan oluşan bir şarkıyı çalmaları öğretilmiştir. Öğrencilere çalışmaları için bir yazılım yardımıyla bu 6 notayı aralarında yer değiştirerek en baştaki ve en sondaki notası farklı olan birer beste oluşturulup ödev olarak verilmiştir. Her öğrenci birbirinden farklı bir beste aldığına göre ödev alan öğrencinin sayısı en fazla kaçtır diye sormakta sorumuz. Şimdi bu notaları aralarında yer değiştirerek kaç farklı beste oluşturabiliriz ona bakalım. Şimdi bu iki notanın aynı olduğunu görüyorum. O zaman bu notalara A notası diyelim. Bunların aynı olduğunu görüyorum. Bu notalara da B notası diyelim. Bu nota C, bu nota da D olacaktır. Çünkü diğerlerinden farklı. A, B, B, C, D, A'nın yerlerini değiştirerek kaç farklı görüntü oluşturabilirim sorusu aslında bu notalarla kaç farklı beste oluşturabilirim sorusuyla aynı soru olacaktır. Burada bir tekrarlı permütasyonumuz var. 2, 4, 6 tane nesnemiz olduğunu düşünelim. 6 faktöriyel dizilim sağlanır. Yalnız şunların ikisi aynı ve bunların ikisi aynı olduğu için 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel aşağıya bölü olarak gelecektir diyebiliriz. Bunları hesapladığımız zaman da 180 olduğunu söyleyebiliriz. Fakat bir şartımız vardı burada. O şart da en baştaki ve en sondaki notası farklı olan birer beste oluşturacakmışız. Peki en başta A ve en sonda A olan kaç tane beste oluşturabiliriz? Bunu toplamdan çıkartalım. Yine en başta B, en sonda B olan kaç farklı beste oluşturabilirim? Bunları bulup toplamdan çıkartalım. Şimdi 2A'yı böyle koyduk. O zaman B, B, C, D. Bunlar sabit. Şu 4 nesneyi kaç farklı şekilde yer değiştirebilirim? Bunu bulmaya çalışalım. 4 faktöriyel bölü B'ler aynı olduğundan dolayı tekrar edecektir. Bölü 2 faktöriyel diyeceğiz ve bunun 12 olduğunu görmüş olacağız. Yine aynı şekilde B'leri başa ve sona aldıktan sonra A, A, C, D ortada kaldı. Yine bu 4 nesne kaç farklı şekilde yer değiştirebilir? 4 faktöriyel bölü A'lar aynı olduğu için yer değiştirmeleri önemsiz. 2 faktöriyeli aşağı yazacağım ve bunun da 12 farklı görüntü verdiğini söyleyebileceğim. 12 artı 12 24. Burası istenmeyen durum. İstenmeyen durumumuz bu. O zaman tüm durumdan yani 180'den 24'ü çıkardığımız zaman istenen durum ortaya çıkacak ve bu kadar öğrenci ne yapmış olacak? Ödev almış olacak ve öğrenci sayısı en fazla bu kadar olacak diyebiliriz. Bu da 156 geleceği için doğru cevabımız D şıkkında. Öğrencinin işaretlediği B seçeneği sayısı işaretlediği A seçeneği sayısının %50 fazlası kadarıdır demiş sorumuz. Şimdi A seçeneğinde 2x kere işaretlediğini söylersek eğer 2x'in %50 fazlası yani 2x'in yarısı x, 2x'e x ekledik 3x olacaktır. 3x kere de B seçeneğini işaretlemiştir diyebiliyoruz. Şimdi bu dairesel grafik işaretlenen seçeneklerin dağılımını gösterdiği için 2x ve 3x merkez açılarıyla doğru orantılı gelecektir diyebiliriz. Buraya kadar toplamımız 210. Şu açılarla beraber 360 yapacak. Bu açıların tamamı da 150 derece gelecek. Toplamının 360 yapabilmesi için. Merkez açılarla 2x ve 3x doğru orantılı demiştik. O zaman ben 150'yi getirip 2 artı 3 yani 5'e böldüğüm zaman burada 30 bulurum. Yani x'e 30 derece geliyor anlamına gelmekte bu sonucumuz. O zaman 2x'e de 60 derece gelecektir. 2x'e 60 derece, 3x'e de 90 derece gelmelidir. Öğrencinin boş bıraktığı soru sayısı B seçeneği işaretlediği soru sayısı kadarmış. O zaman boş bıraktığı soru sayısı da 3x tanedir diyebiliriz. Şimdi şöyle bir orantı yapalım. 60 derece, 60 derece 2x tane işaretlemeye denk geliyorsa bunun tamamı yani 360 derece kaç x tane işaretlemeye denk gelecektir? 60'ın 6 katı 360, 2x'in 6 katı da 12x tane işaretlemeye denk gelecektir. 3x tane de ne var? Boş bıraktığımız soru var. Demek ki soru sayısı 12x artı 3x'ten 15x olacak. Bunun da eşiti 45 olacak. Çünkü sınavda toplam 45 soru olduğuna göre bu öğrencinin işaretlediği A seçeneği kaçtır diye sormakta sorumuz. Bunu 45'e eşitledim. X'in buradan 3 olduğunu buldum. A seçeneğini 2x kere işaretlemişti. Demek ki 2x buradan 6 gelecek. Doğru cevabımız da 6 olacak. O da C şıkkında. Bir öğrenci matematik dersinden 3 sınava girecek. Sınavların değerlendirme işlemi ise şunlar. Tüm sınavlar 100 puan üzerinden değerlendiriliyor. Dönem sonu notu birinci sınavın %30'u, ikinci sınavın %10'u ve üçüncü sınavın %60'ı alınarak oluşturuluyor. Dersten geçmek için 3 sınavdan elde edilen puanlarla oluşturulan dönem sonu notu en az 50 olmalıdır. İlk iki sınavdan aldığı notların toplamı 80 olan bir öğrenci 3. sınavdan 60 alarak bu dersten geçmiş. İlk sınavdan aldığı not hangisi olamaz diye soruyor sorumuz. Şimdi bu soruyu denklem kurarak da çözebiliriz ama ben şıklardan giderek çözmek istiyorum. Çünkü şıklardan giderek yaptığımız çözüm de güzel bir çözüm oluyor. Mesela ilk sınavdan aldığı not 50 olabilir mi? Ondan daha önce 3. sınavdan 60 almış. Bunu bir değerlendirelim. Bu değerlendirmeyi şöyle yapalım. 3. sınavın %60'ı alınacaktı. 60'ın %60'ına baktığımız zaman bunun 36 olduğunu görüyoruz. Şimdi 36 puan cepte. Toplamda aldığımız not 50 olmalı ki biz bu sınavdan geçebilelim. Ne kadara ihtiyacımız var? 14 puana ihtiyaç var. Şimdi buna göre şıklarımızı bir değerlendirmeye geçelim. İlk şıkkımız eğer 50 olmuş olsaydı ilk sınav notumuz biz geçebiliyor muyduk? Peki birinci sınavın %30'u alınacaktı. 50'nin ben %30'unu almış olursam direkt olarak 15 geliyor. 14 puana ihtiyacımız vardı. Kesinlikle ilk notumuz 50 ise sınavdan geçebiliyoruz. B şıkkında 41 var. Buna baktığımız zaman şimdi 41'in burada şöyle %30'unu aldığımız zaman ne gelecek? 4.1 çarpı 3 dersem 12.3 yapacak. Şimdi 14 puana ihtiyacımız var. 12.3 geldi. Fakat bitmedi. Şimdi ilk sınavdan 41 aldım ama ilk iki sınavın toplamı 80'di. Demek ki burada ikinci sınavımız kaç olmuş? 80'den 41'i çıkarsam 39. Peki bu 39'un da neyini alacağım? %10'unu alacağım. Bunu da %10'u işte 1 bölü 10'la çarpmak demek. 3.9 da buradan geliyor. Bunları toplayınca 14'ü geçtiği aşikar. Evet, B şıkkı da olabilir.
36 olabilir mi? İlk sınavın notu. Hemen bunun yine %30'unu şöyle bir alayım. %30'unu aldığım zaman 3,6 çarpı 3 10,8 yapacaktır. Peki ikinci sınavdan ne almışım? İlk sınavdan 36 aldıysam 80 eksi 36'nın buradan 44 olduğunu görüyorum. 44'ün de %10'una baktım. 4,4 yapıyor. 10,8 ile 4,4'ü toplarsam 14'ü aşacağı çok net. Peki ilk sınavımız 30 olabilir mi? 30'un %30'una hemen beraber bakalım. 9 puan buradan geldi. İkinci sınavımız nedir? 80'den 30'u çıkartıyorum. İkinci sınavımız buradan 50'ymiş. 50'nin %10'una baktığım zaman 5 puan da buradan geliyor. Bak tam 14 puan gelmiş oldu ihtiyacımız olan. Artık daha düşük bir puansa, yani 25 ise ilk sınavdan aldığımız not artık ihtiyacımız olan 14 puan gelmeyecektir. Demek ki doğru cevabımız E şıkkındadır diyebiliriz.